Evet arkadaşlar, bugün sizlerle seriler ne zaman gelecek onu söyleyeceğim. Ee, Hardcore, Minecraft Hardcore Survival yarın gelecek ve iki üç gün arayla gelecek bölümlerde. Bazen gecikebilirler, pardon onun için. Hunger Games biraz sonra gelecek, yani uzun sürecek. Bir de ara ara gelecek. Survival e, bugün gelebilir, yarın da gelebilir. Şeyde Skyblock da gelecek. Ve şey de gelecek arkadaşlar. Skywars gelecek. Şey gelecek. E, Faction gelecek. Eğlenceli Faction olacak. Adamlara falan dalacağız. E, bir de şey gelecek arkadaşlar. Onun ismini unuttum. Bed Wars gelecek. Ama Bed Wars son kalıyor. E, bayağı bir geçecek. Sona kalırsak gelecek. Evet, bu kadardı. Ha, bu arada şey de gelecek. Rus Rus zaten Bed Wars'tı da onun ismini nerede? Ha, Yumurta Savaşları Egg Wars da gelecek. Bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bunlar gelince olursunuz da. Bay bay.